Herkese merhabalar. Bugün arkamda da gördüğünüz gibi B sınıfının zirve modeli olan Polo ile birlikteyiz. Hadi gelin aracı inceleyelim ama öncesinde videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bugün yine Rize Voskar Otomotiv'deyiz. Kendilerine araç imkanı için teşekkür ediyorum. Life Paket Polo şu anda çok cazip fiyatlara satın alabiliyorsunuz. Bayilerle iletişime geçtiğinizde çok güzel fiyatlara satın alabiliyorsunuz. B sınıfında gerçekten benim en beğendiğim model ki zaten sınıfın belirleyici modeli. Life pakette böyle orta paketi ama bütün alabil yani çok güzel donanımları var. Gayet yeterli bir araç. Direkt tasarımına başlayalım. Polo'nun tasarımını zaten biliyorsunuz ama ben yine anlatayım. Çok sade ve şık bir tasarım var. Bu renkte Ascot grisi bu arada. Gerçekten ilgi çekici bir renk. Hani şık bir renk. Ön taraftan başlayalım. Önde Basic L E D farlarımız yer alıyor ve L E D sinyallerimiz var gördüğünüz gibi. Style pakette I Q L E D farlar geliyorlar. Aynı zamanda Style pakette şu gördüğünüz krom parçada ışıklı oluyor. Ben şahsen böyle daha çok beğeniyorum. Hani o ışıklı panjurdan daha güzel duruyor. Ha, ama onun da ayrı bir güzelliği var. Geceleri çok güzel duruyor. Aşağıda yine plastik parçamız var. Bu da yine Style pakette kromlu geliyor. Sis farı yer almıyor bu donanımda. Önde baktığınızda böyle oturaklı, daha geniş, Golf'ü andıran bir tasarımı var. Kaput üzerindeki çizgilerle de bu kaslı görüntü biraz daha güçleş, güçlendirilmiş. Yan tarafa döndüğümüzde burada konturlu, elmas kesimli on beş inçlik alüminyum alaşım jantlarımız yer alıyorlar. Aracın tasarımıyla da şöyle yandan baktığınızda bir uyum içinde duruyorlar, güzel duruyorlar. Hani yan tasarımda baktığınızda bu araçta çok fazla bir hareket görmeyeceksiniz. Volkswagen'in geleneğidir. Sade bir omuz çizgisiyle tasarımı şık bir şekilde korur. Burada da öyle yine dümdüz uzanan bir omuz çizgisi devam ediyor kapı kollarında. Yukarıdaki ütü iziyle birazcık dolgunluk verilmiş. Önde birleşiyor bu iki çizgi. Aynamızda yine L E D bir sinyalimiz yer alıyor. Burada güzel bir detay, B sütunundaki Volkswagen ibaresi. Ufak bir detay ama güzel bir detay. Herhangi bir karartmalı camımız yok dediğim gibi bu donanımda Life pakette yer almıyor. Arkasına doğru dönelim. Arkaya geldiğimizde burada L E D stoplarımız bizi karşılıyor. Makyajla birlikte iki bin yirmi birde bu araç bir makyaj gördü. Ön tarafa doğru uzanmıştı zaten. Oturaklı duruyor. Biraz Golf'ü andırıyor. Ortada bir Polo modeli ibaremiz ve logodan açılan bagaj kapağımız yer alıyor. Geri görüş kamerası da var aynı zamanda. Arkada park sensörlerimiz de yer alıyor. Şu bagajı açalım. Bagaj açıklığı gayet güzel. üç yüz elli bir litrelik bir bagajımız yer alıyor. Bagaj rafını iki katlı olarak kullanabiliyorsunuz. Şu an aşağıda gördüğünüz gibi altında da tam boy bir stepnemiz yer alıyor. Güzel bagaj, bagaj halısının kalınlığı vesaire gayet iyi. Şöyle bagaj pandizotu da var. Koltuklarımız altmışa kırk oranında yatabiliyorlar. Bagajın yukarısında bir reflektör gözümüz ve bir tutma kolumuz yer alıyor. Şöyle bagajımızı kapatalım. Bu renk güzel yani ışıkla mesela siz kamerada şu an beyaz gibi görüyorsunuz. Biraz ışığı azaltayım.
Değişiyor. Işığı arttırayım. Değişiyor. Ben mesela tam bej görüyorum şu an. Canlıda görünce fikriniz daha çok değişiyor. İçeri doğru geçelim. Şöyle kapıyı bir açalım. Kapıyı açtığımızda bizi Volkswagen'den alışageldiğimiz bir iç mekan karşılıyor ama iki bin yirmi dört modelle değişen birkaç şey var. Onlardan içeride bahsedeceğim. Kapı üstlerinden başlayalım. Burası yine her B sınıfında olduğu gibi sert plastik materyalle kaplı. Burada piyano bilek üzerinde dokulu bir materyalle kaplanmış hafif karbonumsu bir görüntü de veriyor. Burası da sert, burası da sert. Kol koyduğumuz kısım yumuşak. Dört cam otomatik katlanır aynamız yer alıyor burada. Kapı içi gözler gayet yeterli seviyede. Hani Volkswagen grubundan alışa geldiğimiz gibi. İç mekana doğru geçelim yavaş yavaş. Aracın içine geçeyim. İçeriye geçtiğimde gördüğünüz gibi gayet sessiz bir mekan karşılıyor. Açayım, havasız kalmayayım. İçeride Volkswagen'den alışa geldiğimiz tüm modellerde kullanılan direksiyon bizi karşılıyor. Bu ekran iki bin yirmi dörtte değişmiş. Bu ekran da değişmiş. iki bin yirmi dört model yılı ile birlikte gelen yeniliklerden biri de şöyle kontağı açalım. Asistanlar butonuna. Şu an araç showroom modunda. Evet, bütün uyarıları onayladıktan sonra iki bin yirmi dört model yılıyla birlikte artık şerit takip sistemi de Polo'da satın alınabiliyor. Aynı zamanda bu ekran, e, eskiden daha farklıydı. E, ikili göstergeli gelen Style paketteki ekran Life'da geliyordu. Artık Life'da da standardı olan Impression pakette de gördüğümüz ekran geliyor. Şöyle iki tane modu, üç tane modu var. Gerçekten ben şu modu beğendim. Mesela bu mod güzelmiş. Buradan sağdaki soldaki bilgileri de şu ekrandayken ayarlayabiliyorsunuz. Bu ekranı da şöyle aracı bir çalıştıralım. Öyle gösterelim. Showroom modunda olduğu için kontak açıkken göremiyoruz. Bu ekran eskiden daha farklıydı. Hatırlayanlarınız olacaktır. İki tarafından düğmeli vesaire. Bu ekranımızın da arayüzü gördüğünüz gibi değişti. Daha farklı oldu. Ama içerik yine aynı Volkswagen'den bildiğimiz gibi. Dörtlü butonumuz burada yer alıyor. Ekranın arayüzü değişmiş. E, araç şu an showroom moduna alınmadığı için taşıma modunda ekranı anca öyle kısa bir görebildik. Hemen kapanıyor zaten. Aşağıda iki havalandırmamız. Burada dijital klimamız yer alıyor. Şöyle göstereyim. Buradan kaydırarak sıcaklığınızı ayarlayabiliyorsunuz. Ha, tek tek dokunarak da ayarlayabiliyorsunuz. Aşağıda iki adet Type-C çıkışı, kablosuz şarj ünitesi yer alıyor. Burada vites topuzumuz yer alıyor. M Q B A sıfır platformu olduğu için bu platform burada yeni nesil o vites seçicisi yer almıyor. Vites topuzu ve mekanik el freni yer alıyor. Bu M Q B A sıfırın bir getirisi. Start stop'umuzu buradan ayarlayabiliyoruz. Park sensörümüzü buradan açıp kapatabiliyoruz. Ortada iki adet bardaklığımız ve bir kol dayamamız var. Kol dayamasının içi de şöyle Yeterli seviyede. Ne çok büyük ne çok küçük. Kol dayama ileri geri gidip de gelebiliyor aynı zamanda. Yukarıda benim güzel bulduğum bir şey, bir gözlüklüğümüz var. Özellikle benim gibi gözlük kullanan, iki gözlük değiştirmek isteyenler için güzel. Altında pütür kaplaması var. Burada da ışıklarımızın ayarlarını yapabiliyoruz. Halojen bu ışıklar, L E D değil. Çerçevesiz bir dikiz aynası var. Ve burada bu yeni kamera sistemini görüyorsunuz. E, şerit takip olduğu için çarpışma ve şerit takip bu araçta artık iki bin yirmi dört itibariyle standart. Burada onun, e, radarı yer alıyor. Yukarılar yumuşak. Yani mesela bütün B segmentlerine bakın. Çok nadirdir böyle yumuşak materyal. Polo gerçekten hani sınıfına göre hem yalıtım hem konfor anlamında iyi. Test arabası çıkarsa kullanacağız zaten. E, hem yalıtım hem konfor hem kalite anlamında çok iyi. Buralar yine yumuşak plastik. Şuradan itibaren sertleşiyor. Ama dokuları vesaire güzel. Burada bir torpidomuz yer alıyor. Torpido gözü de gayet yeterli. Hatta bizim kedide de bu kadar bir torpido var. <laughs> Bu arabanın boyutuna göre çok iyi. Kedideki mesela daha minimal kalıyor arabanın boyutuna göre. Burada, e, ışıklı bir makyaj aynamız yer alıyor. Bu da gördüğünüz gibi güzel bir detay. Şimdi arkaya geçelim. Bir de arka yaşam alanına bakalım. Bu arada M Q B A sıfır olduğu için anahtarı da standart Volkswagen anahtarı. Anahtarsız giriş ve çalıştırma yok ama katlanır ayna var mesela. Arkada bütün dokularımız plastik, sert plastik kapı içinde. Arka yaşam alanına şöyle genel bir bakalım. Bakın yine omuz çizgisi çok yüksek değil. O yüzden içeride ferah bir mekan oluyor. E, koltuğumu bir tık daha öne alabilirdim ama almadım. Şu an önde rahat ben oturuyorken, benim boyum bir yetmiş altı bu arada. Arkada şöyle bir, bir karışa yakın bir mesafe oluyor. Arkada şöyle bir dört parmak mesafe oluyor. Baş olarak da şöyle beş parmağa yakın bir mesafe var. Arkada omuz mesafesi de B sınıfından bir tık iyi, C'den bir tık küçük gibi geldi bana. Arkası güzel, arkayı beğendim. Ortada iki adet Type-C çıkış var. Hafif bir şaft tüneli var. O yüzden üçüncü yolcu burada otururken şöyle yana doğru ayaklarını açması lazım. İşte o zaman burayı biraz daraltıyor. Üç kişi zor yani. Arka önüne genel bakışta böyle. Hadi dışarı çıkalım, bir kapanış yapalım. Bugün sizlerle birlikte yeni Volkswagen Polo Life'ı inceledik ve iki bin yirmi dört modelde gelen yeniliklere baktık. Siz bu araç hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlar bölümünde bizlerle paylaşırsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bizi Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.